Fotoğraflar bazen insanları yanıltabiliyor. Bu videoda ilk bakışta gerçeğin fark edilmediği fotoğrafları inceleyeceğiz. İlk bakışta büyük bir çoğunluk tarafından erkek cinsel organını andıran bu fotoğraftaki aslında bir başparmak. Küvetin içinde oturan sarışın kadına bakanlar ilk olarak göğsünü gördüklerini zannediyorlar. Ama aslında görünen küvetin kenarına koyduğu dirseğinden başka bir şey değil. Fotoğrafa ilk bakıldığında iki sarışın kadın ve sağ taraftakinin ise omuz ve kolunun tamamen kıllı olduğu izlenimi veriyor. Biraz daha dikkatli bakıldığında ise sağ tarafta bir erkeğin ayaklarını kadının koluymuş gibi uzatmış olduğu fark ediliyor. Uzak doğulu bir kıza benzeyen bu kişinin ilk bakışta üç ayağı olduğu zannedilebilir. Bir anlık yanılsamadan sonra ise kızın ellerinde tuttuğu vazo olduğu görünüyor. Bu fotoğrafa bakan erkeklerin yüzde yüzünün King Kong'u hemen fark etmediği, sadece bir kadın gördüğü söyleniyor. İlk bakışta iki kadınla bir erkeğin yer aldığı fotoğrafta kırmızılı kadının elini adamın cebine soktuğu zannediliyor. Küçük bir fotoğraf yanılsaması. Adamın durduğu yer ve çeşmenin olduğu yer denk gelince ortaya ilginç bir görüntü çıkmış. Fotoğrafı görenler ilk anda soldaki kız sağdaki kızın göğsünü çekiyormuş gibi algılanıyor. Oysa sadece kendi elini tutmuş. Bu mutlu aile pozunda babanın saçsız olması ortaya yanlış anlaşılabilen bu fotoğrafı çıkarmış. İlk bakışta kameraya ters bakan yüzücü kızın yüzerken dizlerini kendine çekmesi sonucu göğüsleri gibi görünmesine neden olmuş. Aynadan kendilerini fotoğraf çeken kızın koltuk altı, arkada yatakla ilgilenen kızın bedeni gibi bir görüntü oluşturmuş. İçeceklerini tüketen kızların bacakları ilk anda sadece sağdaki kızın bacaklarını ayırması gibi aldatıcı bir yanılsamaya dönüşmüş. Bir parti ya da herhangi bir kutlama esnasında çekilmiş bu fotoğrafta öndeki kadının kolu arkasına yaslanan kızın vücudunun çıplak gibi görünmesine neden olmuş.
Öndeki kızın sandalyesinden bacak bacak üstüne atması sonucu arkada ayakta duran kızın bel altının yanıltıcı bir şekle bürünmesine neden olmuş. Bu ilginç fotoğrafa baktığımda ise küçük çocuğun arkada durduğunu, çizgili şortun ona ait olduğunu, kızın da beyaz tişörtlü adamı arkasına alarak taşıdığını söyleyebilirim. Farklı görüşleri olan arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilirler.